O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. İnşallah çok güzel haberler alırsınız. İstediğiniz her şey olur. Bu güzel dileklerimizle başladık. İnşallah hepimiz için güzel bir hafta olur gerçekten. Tüm temennimiz o. Akbük merkezine 1200 metre mesafede tam müstakil villa tanıtmaya geldim arkadaşlar. 735 metrekare arsa içinde iki tane tam müstakil villamız vardı. Alt taraftaki satıldı. Köşe pozisyonda olan bu şerefiyeli konumdaki evimiz duruyor şu an. Güncel fiyatımız 6,5 milyon lira. Bu tarz ev arıyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten lüks, kalite, her şey bu evde var. İnşaat firması çok güçlü. Yaptıkları her ev gerçekten buranın standartlarına göre çok çok yüksek. Figen, seni arıyorlar. <laughs> Ne yapıyoruz? Sessize alıyoruz telefonu. Bak benimki mutfakta. <laughs> Neyse, öğrenecek. Eğitim şart. <laughs> Yakında çekimlere başlayacaksın.
Çok heyecanlı.
Takipçilerimiz söylüyor, Figen Hanım'ı da görmek istiyoruz diyorlar. Evet, neyse konumuza dönelim hemen. Arkadaşlar 6,5 milyon diyoruz ama çok güzel bir pazarlık payımız var. Onun sözünü aldım. Bir, dediğim gibi inşaat kalitesi muhteşem. Havuzumuz yok. Havuz isterseniz bu tarafta fazlasıyla yeterli. Çok geniş bir alanımız var. Buraya hemen hemen 4'e 8 çok rahat bir havuz sığar. Bazıları havuz sevmiyor. Bazıları seviyor. Onunla uğraşamam diyorlar. Ben denize gireceğim diyorlar. Ama artık günümüzde ciddi havuz firmaları var. Hiç böyle uğraşmadan hazır 2 hafta 3 hafta içinde tamamen teslim edip gidiyorlar. O tarzda bir şeylerle de değerlendirebilirsiniz. Figen, istersen sen bu tarafa şöyle bir geç. Şu binanın bir dış görselini bir gösterelim. Gerçekten kalite muhteşem ötesi. Ben kefilim. Rukiye Hanım, size bu evden bahsetmiştim. Ama kısmet değilmiş. Yeni eviniz hayırlı olsun. Evet. Dış cephemiz böyle. Hemen sol tarafta şöyle bir güzel bir kamelya alanımız var. Bahçe turu yapalım. Çok güzel bir kamelyamız var. Burada piknik masamız mevcut. Üstü kapalı. Hemen burada bir barbekümüz var.
Bu taraftan devam ediyor. Zaten palmiyeler ekilmiş, meyve ağaçları, zeytin ağaçları, her şey verilmiş. Bu taraf satıldı. Onun yanında bir arsa daha var. Arada kaldığı için arkadaşlar fiyatı bir tık daha düşüktü bunun. Ama bu bizimkinde deniz manzaramız da var. Bakın firma her şeyi düşünüyor. Gördüğünüz gibi hidrofor sisteminize kadar var. Su basıncında kesinlikle düşme falan olmuyor. Buranın anahtarı olsaydı da gösterseydim. İşte firma dediğiniz budur arkadaşlar. En ince ayrıntısına kadar yapacaklar. İnşallah diğer firmalar da bunları örnek alırlar. Bakın depomuz var. Her şeyi düşünmüşler. Evin içinde hele en ufak küçük yerlere bile mobilyalar koymuşlar. Değerlendirmişler. Otomatik garaj kapımız. Fazla gürültü yapmayayım, hemen böyle kumandalı açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. İki tane araç sanırım buraya çok rahat bir şekilde sığar. Binanın dış ışıklandırmaları muhteşem. Kamera sistemlerine kadar her şeyi çekili. Hiçbir eksiğimiz yok. İskanlarımız bu arada alındı. Evimiz de kat mülkiyetli, krediye uygun. Ama tabii ne kadar kredi kullanırız bilemiyoruz. Bakın geldik, hemen gör lamba yandı. Bina kimlik sertifikamız. Çok şık bir çelik kapımız var böyle. Kapının arkasına çok güzel bir vestiyer yapmışlar. Buyur geç Figen. Şöyle alayım seni. Ondan sonra bu vestiyeri gösterelim. Evet, bakın. Güzel bir vestiyer, ayakkabılık, çekmecelerimiz, onun altında ayakkabılık dolabı. Bu arada normalde evlerin altında biliyorsunuz hemen merdiven altında SOS acil durum tuvaletleri bulunuyor. Bakın firma gelmiş buraya muhteşem bir banyo yapmış. Kaliteye bakar mısınız? Kuan'ın granitlerini kullanmış. Çok güzel bir işçilik. Hemen burada merdiven altına aslında olması gereken şeyi bu firma yapmış. Biraz önce Figen de dedi, ya dedi bu ev, bu dedi her eve lazım. Kiler. Her şeyinizi bunun altına koyun. Malzemelerinizi, bahçe ıvır zıvırlarınızı buraya yerleştirebilirsiniz. Elektrik süpürgesi, ütü masası aynen. Evet. Benim evimdeki parkeler, ofisimdeki de parkeler çok kaliteli arkadaşlar bunlar. Yeni çıktı bunlar. Yeni nesil granit görünümlü. Bu silindiğinde gerçekten harika görünüyor. Herkes de mermer zannediyor bunları. 1.2 santim kalınlığında derzli, su geçirmiyor. Bu yeni nesil çok hoş bir şey. Burada kullanmışlar, bütün evde var hatta. Ayrı mutfaklı. Salon harika. Salondan hemen bahçemize çıkış var. Hatta buraya bile havuz yapabilirsiniz. Her yer müsait. İster evin önüne yapın, ister yan tarafa yapın. Serbest.
Havuz masrafını pazarlıkta yapabiliriz. Çok güzel bir mutfağımız var. Ayrı mutfak. Mutfaktan da bahçeye çıkış bir penceremiz. Artık sürgülü kapımız da var. Ama önce bir şu mutfağı bir şöyle bir gez Figen istersen. Granit tezgah, birinci sınıf işçilik, lake mobilyalar. Her şey gerçekten dört dörtlük. Eksiği gediği yok. Şunlar da ön panjurlarımızın kumandaları. 3 tane kumandamız var. Çünkü ön taraf aşırı büyük olduğu için 3 kumandayla yönetiliyor. Bakın bu işte kalite. Yok yani çoğu yerde yok. Şu arkadaki tencereye ulaşacağım diye artık belinizi bıkınınızı kırmıyorsunuz. <laughs> 4 takla atmıyorsunuz. Bakın bunlar hep ince işler. Şimdi bu da ne Erkan ya? Bu zaten her yerde var diyorsunuz da sizin her yerde var dediğiniz şeyler Akbük'te yok. Örneğin bakın bu tavan aplikleri. Pardon şöyleydi. 3 renk şimdi mavi. Sadece beyaz, mavi beyaz. Ambiyansınıza göre, o günkü psikolojik durumunuza göre evin rengini değiştirebiliyorsunuz. Artık sinirliyseniz şöyle mavi ambiyans yapabilirsiniz. Televizyon ünitelerimiz burada. Kat kaloriferi sistemleri çekili. İstediğiniz zaman ısı pompası, yaz kış yaşayacaksanız ısı pompası kullanabilirsiniz. Ama boş bir ev girdik, gerçekten evin içi sıcak. Çünkü yeni nesil ısı ses yalıtımlı, mantolamalı ve camlarda filmler de var arkadaşlar. Gayet hoş. Bu ev çok rahat ısınır. Evet. Buyur Figen, yukarıya çıkalım. Adım takip. Tabii ki olmazsa olmaz. Granit mermerler gene merdivenlerde kullanılmış. Örneğin buranın aydınlatması. Yan taraftaki binayla yan yana olduğu için görünmesin diye bakın buzlu cam yapmışlar. Burası da şöyle panjurlu. Açtığınızda bile ben bile dışarıdan, içeriden dışarıdaki binayı lambalar açık olduğu halde göremiyorum. Buyur geç. Şu muhteşem banyoyu bir tanıtalım önce. Toplam 3 tane banyomuz var. Duşakabinler çok güzel. Tuvalet, büyüklük gayet ideal. Evimiz 150 metrekare arkadaşlar. Net kullanım alanı var. Bakın örneğin dün bir ev tanıttık. İşte diyoruz ki şuradaki boşluğa ayakkabılık yapabilirsiniz. İşte vestiyer yapabilirsiniz ama buyurun işte firma dediğiniz budur. Bunları yapacak. Bunları yapacak arkadaş. Burayı değerlendirecek. Sizi uğraştırmayacak. 6,5 milyon veriyorsanız evde her şey olacak. Dört dörtlük. Bitti.
Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Gene çok şık, modern bir ebeveyn banyosu, duşakabinli. Hemen burada gene çok ideal büyüklükte 13 metrekare bir yatak odasımız var arkadaşlar. Fransız balkon, sürgülü kapı, CNC kesim, demir korkuluklar yapmışlar. Bunlar da şu an moda. Gerçekten çok şık duruyor. Bu arada dün bir çekim yapmıştık. Villa 5 milyon 250 bin terasında korkuluk yoktu. Bir takipçim demiş işte kaşarsız tost gibi bir ev <laughs> olur mu? Çok güzel bir yorum yapmıştı. Şu an hatırlayamıyorum. Onu gösterdim o ev sahibimize. Bütün villaların hepsine böyle CNC kesim korkuluklar teraslara yapıyorlar. Onları ikna ettik. Vallahi haklılar dedi. Buralarda da elektrikli panjurlarımız, her şey her odada var. Evlerimizin bakın yaz aylarında bunlara ihtiyacımız var. Filmli camlar bunlar. Isı camlar filmli. Esas ısı cam böyle olur arkadaşlar. Filmli olacak. Yandaki komşumuz zaten hemen bizim akranımız, bu evin aynısı. Şuradaki yatak odasını göstermedik değil mi? Çok katlı bir ev değil. O güzel. Hani böyle deli gibi merdiven çıkmayacaksınız. Sadece bir kat. Zemin bir. 3 tane yatak odamız burada var. Gene çift kişilik bir yatak odası. Burası misafir odası olabilir. Güzel bir balkonumuz da var. Buradan da bak deniz manzarası Figen gösterelim. Gayet güzel. Hadi bakalım, balkonun saçağını böyle almayacaksın. Şöyle indireceksin ki. Heh. Tamam. Manzaramız var. Bu yoldan dümdüz aşağı indiğinizde Akbük'ün merkezine çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu kalitenin mantolamanın sesi. Arada boşluk var. Evet. Gelelim son yatak odamıza. Camlarda film olduğu için böyle odalar biraz karanlıkmış gibi görünüyor. Aslında değil. Burası da çift kişilik, ideal büyüklükte bir yatak odası. Bütün odalarımız gerçekten çok kullanışlı. Öyle küçük tek kişilik bir yatak odamız yok. Evet. Burada da gene aynı. Şu yatak odasından mı çıkmıştık biz? Evet. Bu yatak odası ile birlikte ortak kullanılan bir balkonumuz var burada Figen. Burayı da şöyle bir gösterelim. Sonra videonun sonunda zaten takipçilerimiz drone görüntülerini seyredecekler. Konumu daha net anlayacaklar. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? İnanın inşallah ev sahibi seyretmesin de bu videoyu. Hemen şurada. Bak şu villaları gösterir misin?
Kahverengi bizim evimizin olduğu caddenin üzerinde iki tane villa yapıldı. Aynı bu tarzda arsa içinde, aynı büyüklükte, tanesi 10'ar milyon arkadaşlar. 10'ar milyon. Artık siz kıyaslayın, 6,5 milyon lira bu evimizin fiyatı. Onun daha çekimlerini yapmadık. İnşallah yakında yaparız. Görürsünüz. Fiyatlar maalesef böyle. Biz elçiyiz. Bizlere lütfen kızmayın. Elçiye zeval olmaz. Biz bir firmayız. Danışmanız. Sizlere böyle güzel hizmet vermeye çalışıyoruz. Evlerinizden çayınızı kahvenizi içerken bu çektiğimiz videoları seyrediyorsunuz. Uzak yollardan geliyorsunuz, yurt dışından geliyorsunuz. Elimizden geldiği kadar gerçekten sıfır hatayla en doğru bilgileri vermeye çalışıyoruz ki sizlere mahcup olmayalım. 21 yılımı verdim bu Akbük'e, bu emlak sektöründe, inşaat sektöründe. Ben de zamanında çok inşaatlar, evler yaptım. Proje dizayn ödülü bile aldım zamanındaki belediye başkanımızdan. Ama tövbeliyim, inşaat falan yapmayacağım arkadaşlar. Özel sebeplerden dolayı. Daha sonra benden ev alırsanız ofiste çay kahve içerken bir sorun anlatayım size hikayemi. Evet, görüşmek dileğiyle lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdi drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.